Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hadi başlayalım. Neyse, tek hesaplaşma oynayalım.
El Primo!
El Primo'yu yükseltelim. Buradan. Hmm. Ee, hemen maça geçelim. Arkadaşlar yetmiş iki taş biriktirdim. altmış taşa mega kutu alacağım. İnşallah karakter çıkar. Ama bilmiyorum. Son anda aldım. İnşallah mega kutudan karakter çıkar. Ee, video için yetmiş iki taşımı harcıyorum. Ee, bir like'ı çok görmeyin arkadaşlar. yetmiş iki taşı uzun sürede biriktirdim. Hiç harcamadım. Kupa yolundaki e, mega kutulardan ve büyük kutulardan biriktirdim bunları da. Şu adamı da öldürelim. yetmiş iki taşım gidecek ama olsun. Sizler için değer arkadaşlar. Hemen Shelly'yi alalım. Ee, bir maç daha atacağım. Ondan sonra mega kutuyu açacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz yetmiş iki taşım var. altmış taşa mega kutu açacağım. Ee, bence değer. otuz dokuz taşa da bu varmış ama olsun. on bindim, on binden e, düştüm. on bir binde yine mega kutu açacağım. İnşallah karakter çıkar yani. Karakter çıkmazsa kötü olur. altmış taş gidiyor. Supercell karakter vermezse üzer bizi. Shelly'yi aldık. El Primo'yu yükseltince biraz iyi oldu.
Max bizi alacak gibi. Bir Frank çıksa güzel olur aslında. Taktik mi denesem? Bilemedim. Ama e, konumu, konumumu değiştiremem. Çünkü e, daha sabah konumumu e, e, Türkiye yaptım. Konumumu değiştiremem. Şimdi de e, mega kutuyu açıyorum. Konumumu değiştiremiyorum. Ama dilimi değiştireyim bari. Hatta dilimi de değiştirmeyeyim. Direkt ben bir kod yazacağım. Karakter çıkarma taktiğindeki kod gibi. Ee, gizemli oranımız sıfır nokta iki bin altı yüz yirmi beş. Ya destansı gelecek ya da gizemli. Karakter gelirse çok güzel olur. Şimdi buraya hmm, new alt tire miydi? Ee, alt tire legendary'di galiba. Aynen. Legendary bir Frank yazalım. Neyse biz Frank yazalım, o, o anlamıştır. Şimdi gelelim. Mega kutumuzu açalım arkadaşlar. Ve Bismillah, Bismillah diyerek. Ve altı yazdı. Ve altı yazdı. İnşallah karakter gelir. Aksesuar gelmezse güzel olur ya. Ve aksesuar geldi ya. Abi. Bence değmedi ama. Neyse aksesuar da iyidir. Bir Frank verseydi daha iyi olurdu. Ya da Bibi. B de olabilir. yirmi taşa bunu da yükseltelim. Hem daha ikinci seviye arkadaşlar. Bir günde on beş rütbe yaptım birinci seviyeyken. Canı kaç oldu? beş bin kırk. Karakter çıkarma taktiğinde Pam çıkarmıştım videoda arkadaşlar. O taktiği de siz de deneyebilirsiniz. Neyse. Poco sevdiğim bir karakterdi.
Poco'yu ben yirmi rütbe yapmıştım bir günde. Ee, on üç rütbeden yirmi yaptım. Poco da iyidir. Yani. Ama karakter gelseydi daha güzel olurdu. Arkadaşlar siz de e, benim yazdığım kodu yazarak mega kutu açabilirsiniz. Benden altı yazdı ama e, benim oranım biraz düşüktü. E, daha dün dünden önce karakter çıktı. O yüzden e, karakter vermedi bana. Aksesuar verdi. Size belki karakter çıkar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.